Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından tekrardan selamlar, saygılar. yirmi Temmuz Perşembe günü gündüz Ankara at yarış tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan yorumlarımıza geçiyoruz. dokuz koşu var. Perşembe günü Ankara gündüz yarışlarında iki altılımız mevcut. Hemen yorumlarımızı paylaşalım. Birinci koşu satış iki yarışıyla başlıyoruz. iki bin metre mesafede. Tabi burada seksen yedi handikap puanı ile bir numaralı Fahrenheit bu grubun bir tık üzerinde kalmış kalite olarak ama altmış kilosu da var. Ee, rakipleri ise çok uygun kiloyla koştuğu için ve satış koşullarında farklı sonuçlar, sürpriz sonuçlar alınabildiği için biz yanına at yazacağız. dokuz numaralı Feyat Baba elli üç kilonun hafifliğiyle Mehmet Salih Çelik'le yazılır. yedi numaralı Tatlı Uçar Özgün Han yavruları bu tip uzun mesafeli yarışları ko- iyi koşar. elli üç kilo ve Nizamettin Demir var üzerinde yazılır. Ve burada altı numaralı Saklı Kız Tamerinoğlu yavrusudur. Uzun mesafeli kum yarışlarını yine iyi yapar, yazılır. Son olarak da burada düşündüğümüz safkanda üç numaralı Asrasyat. O da yazılabilecek bir isim Eray Çizik faktörüyle. Yani sıralama bir, dokuz, yedi, altı, üç. bir, dokuz, yedi, altı, üç birinci koşu için. Ya da burada bir numaralı Fahrenheit'ın kalitesine inanıp tek atılabilir. Ama ben güvenmediğimi düşünüyorum. O yüzden beş atla geçtik. Birinci altının başlangıcı olan bu yarışı. Şimdi devam edelim. İkinci koşu meydan bir yarış. İki yaşlı tay İngiliz tayları bin dört yüz kuma çıkıyor. dört yarıştır ikinci olan Optimus Prime Eray Çizik'le bir kez daha ön planda. Ee, rakip olarak kendisine dört numaralı Margin Call'u ve altı numaralı Shining Legend'ı da iyi isimler olduklarını düşündüğüm için önerebilirim. bir, dört, altı şeklinde ikinci koşudaki sıralamamız. Üçüncü koşu dört atlı bir yarış. Şartlı dört, e, şartlı üç dişlere mahsus. Tabii ki tek atmak için hem birinci altılılar için en uygun yarış, yüzde yirmi beş şansınız oluyor. dört at koştuğu için otomatikman. Burada son kum yarışını kazanan ve bir numaralı kulvardan çıkacak üç numaralı Asil Azra'yı sizlere tek olarak önereceğiz. Tabii burada Storm Sweet de çok formda geliyor ama ilk defa kumu koşacak. Sanki kumu gitmeyebilir orijin olarak. E, çime biraz daha yatkın olduğunu şahsen düşünüyorum. O yüzden e, Asil Azra'nın hem kum performansını da gördüğümüz için tek olarak üç numarayı üçüncü koşuda öneriyoruz. Hem yedili plasa hem birinci altılının üçüncü ayakları için. Dördüncü koşuyla altılı ganyan, ikinci altılı ganyan başlıyor. Şöyle bir önemli bilgi vereyim sizlere. Birin, e, düzeltiyorum. İkinci altılının birinci ayağı, ikinci ayağı ve üçüncü ayağı. Üçü de handikap on altı yarışlar. E, bu yarışlar hakkında sizler beni dinleyenler zaten fikirlerimi bilir. Handikap on altı yarışlar en zorlayıcı yarışlardır. E, Çok dikkat etmek lazım sürpriz anlamında. İlk üç ayağı ikinci altının. O yüzden biz biraz kalabalık geçeceğiz. Daha sonraki ayakları azatlarla azat yazacağız. Dördüncü koşuyla ilk ayak başlatalım. Burada favorimiz elli kilonun hafifliğiyle dokuz numaralı Robin Star olacaktır. Rakip olarak altı numaralı Narlıca Güzeli yine bomboş kilosuyla, yine beş numaralı Sirius Black Gökhan Kocakaya ile uyumuyla yazılır. Daha sonra dört numaralı Basıtı Kasırgası ve üç numaralı Kübra Hanım'ın da kalitelerinden dolayı ilave edilebilir. Sıralama dokuz, altı, beş, dört, üç şeklindedir. Ama dediğim gibi her türlü sonuca açık olduğu için sizlerin de tuttuğu atlar varsa buraya farklı görüşlerinizi yansıtabilirsiniz. Beşinci koşu yine handikap on altı bahsettiğimiz üzere iki bin dört yüz çimde yapılacak. Yani baktığımızda altmış bir kilodan elli kiloya kadar atlar var. Dikkatli olunması gereken bir diğer yarış. beş numaralı Bekir abi elli bir buçuk kiloyla Müslüm Çelik'le e, burada ilk şans atımız. Albatur soyundan geliyor. Bu tarz uzun mesafeleri iyi yapması lazım. Bayhan, Bayhan kanı nedeniyle Bekir abi uygun da kilosu var. Son yarışında yine uzun çimde iyi koşmuştu. Biraz startta kalma problemi var ama e, mesafe uzun olduğu için pek sorun yapacağını düşünmüyorum. Bayhan'ın kısrak babasının da bu arada Kafkaslı olduğunu ve onun da babası Josh üzerinden yine Albatur'a çıkıyor. Yani e, Bekir abi de iki çarpı dört Albatur kanı var. Albatur kanı demek uzun mesafe çim pist başarısı demektir. Yarış yaşamında Albatur'un e, uzun mesafeli çim yarışlarında çok üst düzey başarıları vardı. Bekir abi burada haklı olarak favori. Ee, onun dışında hafif kilolu atlardan altı numaralı Karacaağa'ya şans verilmeli. dört numaralı Lemis yine burada yazılmalı. üç numaralı Özerdem ve iki numaralı Gelibolu Rüzgar ise biraz daha sonra. Yani beş, altı, dört önceliğimiz, üç ve iki daha sonraki ihtimallerimizdir bu beşinci koşuda. altıncı koşu bir kez daha handikap on altı yarış. Gerçekten uzun zamandır üç tane handikap on altı yarışı arka arkaya aynı gün hiç görmemiştim. Eee Burada da altı numaralı Yamati ve dört numaralı Umut Bey bir nevi rövanşa çıkıyorlar. Son yarışlarında beraber koşmuşlar. Ee, Yamati yine hafifti kiloluydu. Umut Bey'e göre yine hafif kilolu koşacak. Aralarında bir dört kilo fark var. Yine Yamati favoridir burada. Rakibi dört numaralı Umut Bey'dir ama e, bu kadar kolay olmayacağını düşünüyorum. Çünkü üç numaralı Taylaoğlu, iki numaralı İnceoğlu da buraya çok formda geliyorlar. Buranın sürprizini ise Eren Aktuğ'un bineceği beş numaralı Windmill'den beklerim. Orijinal olarak uzun mesafe için piste çok yatkın. E, yeri olanlar yazabilir. altı, dört, üç, iki, beş bu koşudaki sıralamamız.
Yedinci koşuya geldik. Türkiye Spor Yazarları Ankara Şubesi koşusu iki bin metre mesafede düzenlenecek. Burada ben iki safkan arasında kararsız kaldım. Birini tek atmamız gerekiyordu. Tercihimi e, Sarp, Sarptay'dan yana kullandım. Açıkçası e, sebebini diğer safkanı söyleyeyim. Speed Hunter, o da çok formda geliyor. Gökhan Gökçe genelde biniyor zaten e, Speed Hunter'a. Fakat Speed Hunter'ın yarışlarını incelediğimde şöyle bir şey dikkatimi çekti. E, bu safkan hep Kocaeli, Bursa ve İzmir pistinde başarılı olmuş. Yani ne demek oluyor? Saat yönünün tersi pistte başarılı olmuş Speed Hunter. Peki saat yönünde hiç koşmamış mı? Koşmuş. İstanbul'da koşmuş, başarısız olmuş. Adana'da koşmuş, iki koşu başarısız olmuş. Onun dışında da çok fazla açıkçası saat yönü pistleri tercih etmemiş. Ankara'ya da ilk defa geliyor Speed Hunter. Yani yarışlarına bakabilirsiniz siz de. E, genelde İzmir, Bursa, Kocaeli'yi tercih etmiş ve hep de başarılı olmuş. Ama ne zaman saat yönü ile aynı son virajı olan pistlere çıksa, örneğin İstanbul ve Adana'ya, başarılı olamamış. Bazı atların bu tarz huyları olabilir. Ee, yarın bu e, huyunu bir kez daha net bir şekilde ayırt edebiliriz. Ben bu yüzden Speed Hunter'ı bir tık arkada tuttum ve Sarptay'a biraz daha güvendim. Ama farklı görüşü olana da saygımız her zaman olduğu gibi sonsuz. Bizim tekimiz yarın ikinci altılar için üç numaralı Sarptay'dır. Neden olduğunu uzun uzun anlattım. Ama Speed Hunter gelip kazanırsa da tabii ki bizim bu hipotezimiz çürür. Yapacak bir şey yok. Biz şimdilik Sarptay'a güveniyoruz. Bankomuzdur. sekizinci koşu şartlı beş bir yarış. E, dişilere mahsus bin üç yüz kumda. Burada da bir nevi rövanş yaşanacak. Nirengi ile Kalbimdesin beraber koşmuşlardı. Nirengi geçmişti. E, fakat bir jokey değişikliğine gidenmiş. Bu sefer Eren Aktuğ var üzerinde. E, Nirengi ve Kalbimdesin'i yazacağız. Bir de burada Ayhan Kurşun'un bineceği Perde Kız'a dikkat. E, küçük oynayanlar tabi burayı beş üç ile geçebilirler. Ama akılda kalmasın de, diye altı numaralı Perde Kız'a da dikkat. beş üçün yanına eklemek isteyenler, ilk defa kuma çıkacak o da. Hep çimde koşmuştu. E, beş üç yeterli küçük oynayanlar için, altıda düşünülebilir yeri olanlara, illaki sürpriz arayanlara. Geldik son koşu. Handikap on dört. dört yaşlı Araplar bin beş yüz kuma çıkıyorlar. Burada altı numaralı Kılıç Oğuzhan elli dört kilo ile Gökhan Kocakaya ile birinci atım. Rakibi beş numaralı Adalı Bey'i. Son yarışlarına hiç inanmıyorum. Daha iyi bir safkan olduğunu düşünüyorum. dört numaralı Koca Memik ve üç numaralı Ulusaba'da daha sonraki ihtimaller, yani sıralamam altı, beş, dört, üç şeklinde oluştu Ankara'da. Bu şekilde bir şablon hazırladık. Sizler de kendi görüşlerinize göre tabii ki değişikliklerinizi yaparsınız. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenerek veya yorumlarla katkıda bulunursanız seviniriz ve kanalımıza abone olup yine bizlere E, destekte bulunursanız mutlu oluruz. Şimdiden e, yarın için herkese bol şanslar diliyorum. Bu videonun arkasından da Kocaeli tahminlerini bulabilirsiniz. Tekrardan bol şanslar.